Bakın beyler, Ali burada. Ali bu. 3 sene önce.
Yok lan o ben değilim lan.
Ali bu. Bu da Ali'nin kankisi. Urfa'da çektiler. Bakın buradaki de Taner.
Yok lan yok lan yok lan. Onu çekmek. Taner'le bir 4-5 tane fotoğrafımız var.
Pardon.
Oy benim civanım, yaralı ceylanım, bu yüzden bu kadar
2016'daki Taner'e baksana, ayı gibiymiş ya.
değil mi? Oy benim civanım. Oğlum şu resmi, şu fotoğrafı yaparken bak şu fotoğrafı göstereyim. Şu fotoğrafı yaparken Taner'i siyah beyaz yaptım. Hakikaten de şimdi siyah beyaz lan.
Deme öyle ya. Ali deme öyle. Peki tamam.
Taner ulan.
Ali, Ali'yi de sese alır mısın? Gelmek istiyor sanırım.
Oğlum yayını kapatıyoruz arkadaşlar. Çünkü ben size boşuna burada bekletmek istemiyorum ama haber alamadım Taner'den. Bilemedim. Vasili, bu gerçek Vasili mi?
Kanka senin açman iyi oldu. Evet.
Gerçeğiz oğlum ya.
Bu Taner'in yanındaki Vasili mi?
Yok oğlum o değilim amına koyayım. Sanki tanımıyorum.
Oğlum Taner'e nasıl ulaşabiliriz ya?
Kanki ben o şikayet eden kızın Facebook ismi soy ismi hepsi bende var da. Sen acaba şey mi yapsak? Taner'in Facebook sendeyse oradan mı mesaj atsan ne yapsan? Ben yazdım da amına koyayım şikayeti geri alsın falan diye.
Taner'in face'i bende de.
Ben mesajı gördüğüne bir şey amına koyayım ha?
Bilmiyorum oğlum. Bakarım da Taner'in Facebook'undan yazsak acaba sıkıntı olmasın.
Bilmiyorum işte ben aklımda da o var. Şimdi bilmiyorum sen yazsan hani görür diye düşündüm ama ben yazdım İngilizce yazdım hep. Ne gördüğüne bir şey aradım da. En son akrabalarına yazacağım falan ya. O girmeden önce paylaşım yapmadan önce bana haber geldi. Dediler işte sen git yaz falan dediler. Daha önce birkaç bir şey daha halletmiştim. Video falan kaldırtmıştım. Dediler sen git Facebook'tan yaz. Yazdım ne gördü ne bir şey kız amına. Sonra hapse girdi işte. İçeri girdi yani.
Oğlum
Hatta Taner diyordu acil yazın falan diyordu.
nereden bunu söyledi ben görmedim.
Oğlum şey diyordu işte Egojete diyordu. O da bana şey yapıyordu. Diyordu yap falan anladın?
Bigo'da yayın mı?
Kimseye söylememiş. Hı?
Bigo'dan yayın mı açmıştı?
Yok bir özelde konuşuyordum öyle. WhatsApp'ta.
Ya karıyla olayı var ya. Anlatmış herkes. Herkes anlatmış. Ben de anlatsam bir şey olmaz. Ayaz Bey anlatmış. O anlatmış yayında. CJ anlatmış. Karıyı parmaklamış mı ne diyorlar. Karı öyle bir şey demiş. Şikayet etmiş. Kamera kayıtlarına bakacaklarmış işte. Bir de Türkleri sevmiyorlar ya. Büyük ihtimal sıkıntı yani.
Tamam da yani bunu yapmış Taner, doğru bir şey.
Bu da sıkıntı.
Kamerada çıkacak büyük ihtimalle lan amına koyayım.
Kanka büyük ihtimal kamera çıkıyor ve büyük ihtimal doğrudur yani. Ben Taner'i çok seviyorum ve onun için buradayım.
Oğlum değil.
Ama yani büyük ihtimal o yaptığı doğru. Yani kadının dediği büyük ihtimal doğrudur kanka. Ve bence bu olay o geceki kavgada oldu Ali. O geceki kavgada bu böyle bir şey yaptı. Sonra bunu dövdüler. Sonra mahkemeye gitti, anladın mı?
Oğlum inşallah bir şey olmaz ya. Bana yazmış işte Ali inşallah cezaevine. Bir de Taner çok korkuyor oğlum tekrar cezaevine girmekten. Adam aşırı derecede kapalı yerlerden böyle fobisi var. Var ya girse çıkamaz bir daha. Arkadaşlar çok üzgünüm, diyecek bir şey bulamıyorum. Yani sizin için açtım bu yayını.
Ya bu adam mesela sana küfür ediyor falan ama mesela adam senin sayende 250 bin takipçili ve ne güzel aktif hesap yaptı. Onun sayesinde, senin sayende bir sürü hesabı açıldı. En güvendiği adam sendin mesela. Herkes sana şey yapıyor da falan ama bence en güvendiği, onu en seven, en çok seven adam da sendin bence.
Oğlum ben çok seviyorum. Zaten kendisini diyorum ya sana, adam yakalanmadan yani telefonu daha teslim etmeden en son mesajı bana atıyor. Bütün şifrelerini atıyor. Mesajını anlatıyor. Ali cevap ver, Ali cevap ver diye mesajlar yazıyor. En sonunda
Sen de çalışıyorsun tabii, her dakika veremiyorsun hani.
görmedim oğlum Instagram'dan, kusura bakmayın da yani çok mesaj var, ben de bakmıyorum, bildirimleri kapattım. En baktım kanka diyor, İnşallah cezaevine girmeyiz, şu anda karakoldayım demiş.
Anladım.
En son mesajı da bu adam.
Şifreler yine sende yani. Anladım.
Göndermiş gönder.
Yok karının var bende. Facebook falan var. Ben karı da böyle gözlüklü çirkin mirkin bir şey yani.
Onun çirkin olması önemli değil. Karının gücü önemli. Teşekkür ettik yayın için. Kendinize iyi bakın. Ben uyurum yoksa dayanamayacağım.
İyi günler arkadaşlar.
Hadi bu kendine.